Kemal abi, H bir Z bir maceramız devam etmiyor.
Niye?
<laughs> Etmiyor. Bu macerayı sen devam ettireceksin abi.
Başladı mı oyun?
Aa, Recep de varmış oyunda. Hoş geldin Recep.
Başladı mı oyun?
Başlıyor evet.
Kaç saniye?
on. Adam seni öldürmek istiyor Kemal abi. Artiste bak lan.
Nasıl on ya? Niye yalan diyorsun?
otuz saniye kaldı.
Ben niye yanlış yazdım lan?
Kemal abi yumrukta galiba dört can gidiyormuş.
Ha, gel şimdi bakalım, gel buraya.
Ay anasının gözü ya.
Gördün mü ya? Sincap gibi zıplıyor. Biz bununla nasıl savaşacağız? Başladı oyun Recep.
Tamam. Abi koordinat verin, nereye düştüğünüzü göremiyorum bazen.
E,
Evet.
Koordinat verin.
E,
Koordinat var. E mi? Şu, şu, şu giden sen misin tek yere?
evet. Küçük evlere gidiyorum ben.
Sola doğru gittin şimdi.
Sağa gidiyorum lan.
E, ben de E'ye gidiyorum.
Küçük evlere gidiyorum. Hatta şurada araba mı var bakayım.
Aynen şurada araba.
Aa, araba var, araba var. Alayım mı?
Ben,
Al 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 tabi al.
Lan kimse almazsa hemen atlayacağım. Atlayayım mı hemen, gideyim mi?
Al al arabayı al gez. Bir silah.
ben aldım araba, neredesiniz?
Oo güzel. Buraya inen yok muymuş?
Ben de aldım abi, gidiyorum.
Tamam güzel.
Buluşalım mı lütfen?
Bir...
Araba var bende.
Ne cenabet evmiş, hiçbir şey yok lan. Abi, aha ben de araba buldum.
Aa, bir araba daha var, bir araba daha var.
Neredesiniz? Koordinat verin.
Ben de araba buldum lan.
Bu ne oğlum, arabaları çoğalttılar mı?
Aha ben de buldum. Şu inen kim arabadan?
Ben.
Aha ben de buldum, geliyorum arabayla. Aha,
Aha buk oldu, buk oldu, buk.
atla atla.
Ya benzinini alacaktım da. Oyun o kadar gerizekalı. Gidip alayım benzinini şunun.
Bir dakika, ben arkanızdayım galiba, bekleyin.
Kemal abi.
Ben bunun eşyalarını alayım da.
Beyler arkanızdayım ya, bir dakika in.
Tamam iki katlı eve gel gel.
Tamam, ben şu eve giriyorum abi.
Ne yazık ki Sefa ben de girdim. Vay adi Sefa.
Abi bir şey diyeceğim.
<laughs>
Şu arabadan girin de şey alın be.
Aldım ben. Bir ta- iki, her, her şeyi aldık.
Aldık aldık gel evleri lootlayacağız gel.
Kimse yok abi buralarda diyeyim size.
Evet.
Aynen aynen. Buraları lootlayacağız.
Yine bir şanslı başlangıç mı yaptık bakalım. Aa, araba sesi duyuyorum.
Aha.
Ben ben.
Al abi, sen de onu al.
Ben zaten arabayla indim ya.
Neyi alayım?
İki arabayla gideceğiz ha.
Hatta üç araba.
Ha, üç araba var lan dışarıda, manyak.
Üç arabayla gidelim lan. Kim sıktı?
Ne oldu?
Ben benim benim.
Allah seni kahretmesin.
Aa, I, I'da mıyız? Aa, dediğimiz evler bunlar işte lan. Sefa. Burada da kimse olmuyor bu evlerle. Bu evler fena evler.
Öyle diyorsunuz da şimdi bir anda bir sürü kişi çıkar. Gerideki arabadan kim indi? Orada bir sürü araba vardı.
Var.
Bir tane arabanın mazotunu aldım.
Aha pompiş buldum. Hadi üç araba alıp gidelim, tamam.
Bir dakika, silah arıyorum ben. Silah bulursanız. Oo, pompiş buldum.
Bu eve de giriyor. Buraya kimse gelmez ya.
Mavi eve sen mi girdin Recep?
Bir tane eve girdim ben, yanınızdaki araba.
Ya burada üçümüzden başka kimse yok ya.
Mavi eve ben girmedim. Mavi evin karşısındakine kim girdi?
Ben. Mavi eve ben girdim. Bunu kırmızı.
Kırmızıya.
Ben iki katlı eve ben girdim. Bu kim?
Ben.
Tamam Recep bak arkandayım ha.
Tamam lan, ben dedim ya, gördüm seni. Bir şey yok galiba burada ya.
Hacı buraları lootlayalım öyle gidelim ya.
Aynen öyle de çanta yok ya.
Aa ben sana atarım var oğlum desene.
Al al çanta vereyim al. Gel al Recep.
Her şey var diye biz söylemiyoruz.
Dur lan olduğun yerde dur al.
Ya yalnız bir şey
Tamam aldım lan bunu.
Aldın mı?
söyleyeceğim size.
He.
Biz bu arabaların her şeyini alıyoruz ya.
Kim aldı lan arabayı?
Yo benim benim benim.
He.
Adam silah doğrulttu.
Vurun lan! <laughs> İyi de şuradaki araba, şuradaki arabanın mazotunu, oha şuradaki arabanın mazotunu
Yeşil çıkmıyor lan.
Spark plug'larını alın hep.
aldım. Ya Spart ne lazım ya? Mazotu aldı sadece ya. Ne olacak sanki?
Tamam mazot.
Abi kimse kullanmasın abi. Biz avantajlı olalım diyorum.
Şuradaki arabanın parçalarını aldınız mı? Yok, aldınız.
Kemal abi sen mi gittin o ileri?
He ben e, e. Aha bizden bizim adam da arabayla geliyor. İki kişi.
Hani abi?
Artık öldürürler belki seni.
Aha bunlar da araba bulmuş geliyor.
Aa bak indiler. Öldürelim bunları Kemal abi.
Dur lan sıkma la.
Öldürelim mi peki, ne diyorsun?
Yok yok elleşme.
Abi bizi öldürecekler bak.
Emin misin?
Evet.
Dur ben geleyim de yan. Aha ar buldum.
Gel öldürelim abi, bunlar kim?
Yok yok ya, gel, boş ver. Uzaklaşalım bunlardan hacı. Hacı gel.
Ar var ar. Ar var ar.
Ben de ar buldum.
Gel gel uzaklaşalım.
Abi bizi öldürürlerse bak geçen öldürdüler.
Abi uzaklaşalım, boş ver.
Ya bindiler gidiyorlar tamam bindiler.
Gitsinler, iki kişi onlar.
Abi diyorsunuz da oyunun sonunda öldüreceğiz.
Aynen. Kapışırız oyun sonunda, iki kişiyiz. Bak gidecekler o arabadan parça alacaklar. Ne yaptınız o arabayı?
O, o arabanın parçalarını aldım ki ben.
Niye orada bıraktınız?
Hep iniyorlar hiçbir şey yok. Hep iniyorlar hiçbir şey yok.
Tek araba mı gidelim?
Hadi gidelim. Yok iki araba, iki araba.
İki araba iki araba.
Haydi.
Ben de üçüncü arabayı alayım o zaman.
E alalım abi.
O arabanın parçası yok abi. Benzin yok.
Bu arabada mı?
Hayır şey diyorum. Kemal'e diyorum.
Olsun ya benim benimkinde var benzin.
Hiç silahım yok ki benim.
Bende bir pompiş var.
Aa adam. Üçü.
Hadi gidelim. Ne tarafa gidiyoruz? Çete olduk anasını satayım. Yok
Bir dakika şu
Gel evlere bakalım, evlere gel.
mu?
en, en öndeki arabadan aldınız mı abi?
Onlar oradan geldi ama. Kemal.
Tamam biz başka yere gidelim. Arabaları da çaldırmayalım hadi.
Tamam hadi.
Üç araba ha.
Kapışalım mı?
<laughs> Olaya bak.
Üç araba.
Burası bayağı bereketli. Aa bir tane abi bizim polis.
Buralar açılmamış mı ya?
Kemal ben burada öldüm işte. Hani seninle beraber bir düştük ya.
Kemal abi bu Kemal abi buralar hep lootlandı abi. Burası bitti.
Buralar lootlanmamış. Aa polis arabası var.
Yok abi.
Polis arabası var.
Yanıyor. Gelin gidelim ya, gel. Beni takip edin.
Abi gidelim diyoruz işte hadi.
I altıdayız. Oo. I altıdaysak o zaman West.
Oha V West. Üç araba kimse yaklaşmaz bize ha.
Arkalı ön- Oha. Kim lan o?
<laughs> Bendim ben.
Sıkabiliyor musun giderken?
Yo adamın üstüne düştüm ya Kemal'in. Kemal seni...
Silah, silah sesi duydum ben.
Yok ya.
Ya gel gel.
Boş ver. Silah değildir o. Kedidir. <laughs> Yalnız...
Biz birinci olmayalım, böyle eğlenelim yeter.
Ha.
Aha şurada ev var. Dur Sefa'ya buradan şey bulalım.
Ne bulacaksınız?
Silah.
Sizde var mı R on beş?
Aa pompiş var.
Bende şey var ya.
Var mı senin pompişin?
Benim var pompişim, on mermim var.
Tamam. Mermi atarım sana, burada silah var mı? Aha ar var, gel Sefa gel.
Hiç plak mılak almadım.
Gel gel. Banyoda. Banyoda. Al onu. Hadi gidelim. Sana da silah bul. Senin var mı Reco?
Benim pompişi var. Altı mermisi var. Ne yapıyorsun ya?
Baga düştü.
Buko mu oldun?
Hemen in abi. Boka düşünce.
Ha, aynen öyle yaptım.
Arabayı sen durdurmadan iniyorsun ya Kemal. Ondan oluyor ya, biliyorsun değil mi?
Yo dur, durdurarak mı? Ha, hadi gidelim ya. Neyse gel hadi.
Arka aşağıda karavan var. Açılmış kapısı. Yola inin. Sağ tarafta yol var.
Nereye gideceğiz lan, bir dakika.
V'ye.
H altıdayız. Siz miydiniz onlar?
Takip et. Aa bizim polis arabaları ölüyor. Eleman öldü.
Ölsün gebersin.
Ya ben size. Geride çatışma var o zaman.
Ha.
E R on beşi falan vardı. Ben size dedim abi. Kim yoldan atıyor lan beni?
Ben değil.
Kemal abiymiş ya. Recep.
Geliyorum.
Gördün mü? Yan tarafa gittik. Olaya bak ya.
Normalde bir araba bulamazken.
Baksana, durun poz verin, ben kapak resmi yapayım bunu. Üçünüz yan yana, üçümüz yan yana duralım abi. Ha aynen böyle. Gel Recep.
Dur simetri olsun.
Fark etmez ya. Abi dur bakayım. Aynen böyle. Şöyle durayım. Şöyle durayım. Bir de şöyle abi.
İnelim arabanın önünde poz çekelim bari lan. <laughs>
Oynamazsa açın da oynayalım la, hadi lan.
<laughs> Hadi lan.
Ha, sağda konteyner şey var ama neyse.
Oynama.
Oğlum bir nokta belirleyip oraya yarışak lan. Solda ev var Kemal.
Boş ver. Onlar sekiz silindir, hiç uğraşma onlarla, gel.
Kemal abi G altı ee, S V yapmamız lazım. O rally yapan kim o?
Tamam.
Rally yapan.
Ya Kemal vurdu bana götümden döndü araba. Of.
Herkes... Oğlum arabayı parçalayacaksın lan, yavaş.
Ha, şu yoldan gidip öyle devam edelim ya. Gelin takip edin.
Abi yanlış yöne gidiyoruz ama S V yapmamız lazım.
Köprüden geçeceğiz, köprüden geçeceğiz.
Bir daha köprüden.
Makas atıyorum, yol vermem ha acı.
Ya yarış yapıyoruz resmen ya. Yuuu.
Kandırdım.
Kemal abiye bak.
<laughs> Kandırdım.
Düz yo-, düz yolda kaza yapıyor adam ya.
Bir dakika.
Lan! Oğlum yavaşın lan.
<laughs>
<laughs> Sefa uç.
Yavaşın yavaşın.
Nasıl, nasıl durdum ama?
Uçmuşlar.
Aa adam var. Üç tane basın. Basın. Dümdüz. Üç tane adam vardı.
Oğlum adamlar bizden korkarlar. Üç araba geldi.
Üç araba var la.
Bunlar ne yapıyor dedi ya.
<laughs>
Bizi izlediler.
Biz de tam
Gidip bir daha dönelim mi? Görsünler.
Aa, makas atıyorum. Oley, makas attım.
E altıdayız.
Hadi bir daha dönelim. Bir daha önlerinden geçelim.
Yok yok gel gel.
<laughs> Çok güzel çarpıyorsun ya.
Onları var ya pompalıyla hepsini öldürürdük. Bir tanesinde pomp...
Hep böyle, hep böyle deyince ölüyoruz zaten. Ne yapıyorsun lan Kemal? <laughs>
Onların hepsi ölecek zaten.
Biz hala West'e mi gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
S V abi S V. S V yapalım.
Beyler yerlere bu bir tuzağı olabilir. Arada mesafe olsun. <laughs>
S V S V.
Tamam ileriden döneriz ya.
Abi üç araba nedir ya?
Bokunu çıkarttık oğlum.
Yok yani oyun da salak saçma bir hareket yapmış. Evlerin oraya
Konteyner şeyler açık mı? Kapılar açık.
Açık.
beş tane kapalı.
Bir dakika. E altıdayız. Artık S'ye gitmemiz lazım.
Ay orayı da hiç sevmiyorum.
Karşıdan şehirden de oraya geçenler vardır. Takip edin.
A K olsa güzel olurdu.
Aha uçak kafamıza atacak gene ya. Oo abi gölgesini gördüm, çok sıkıntı. Uçağın gölgesini gördüm. Dikkat edin.
Ya gel gel.
Bence o şeydir ya.
Sniper mı?
Güzel olabilir.
Yaban T V.
<laughs>
Harbi ha, offroad yaptık.
Ee, al sana şey işte Spin Trials.
Aynen.
Al sana ha, Spin Trials ha.
Abi burada takıldım, bana bir halat atsanıza.
Yetişin lan.
F'ye bas, F'ye.
Şeye mi geldik Kemal abi, kiliseye mi?
Ha.
Sen zaten bir yerlere gidiyorsun. Uç, uçan kim? Uçan kim abi öyle?
Ben uçtum.
Abi adam fantezi yapıyor dibine.
Çıkamadım, ne yapayım?
Fantezinin dibine vurdu. Bak böyle çıkılır.
Ben mazot.
Tamam gel, çıkmayacaktık ki. <laughs>
<laughs>
<laughs> Abi şey, kiliseye gidelim. Solda yukarıda değil mi kilise? Neredeyiz?
Park yap park. Çeteyiz biz. Park yap.
Açılmış mıdır ki acaba?
E altı. Güvenli bölgedeyiz şu an.
Mazot bitmesin diye arabadan indim.
Gelin abi. Kiliseye gitmeyelim mi?
Hadi gel.
Buradan bir yol olması lazım yukarı. Bu evleri araştıralım mı? Kapılar açılmış mı? Şu açılmış.
Oğlum Godfather gibi geziyoruz ya.
Bu açılmamış. Bu açılmış. Gel bir bakalım mı ya? Ne diyorsunuz?
İyi de ara, arabaları çalan çalar ha.
Bir...
Bak gene arabayı durdurmadan saldı gitti. Tamam ben dışarıdayım hadi.
Tamam, ben de şu eve bakıyorum.
Açılmış buralar. Üst katlar açılmış. Hiç gelmeyin. Hiç gelmeyin. Açılmış.
Evet, hep açılmış ya.
Belki çanta manta görmedikleri bir şey. Ha, çelik yelek almamışlar. Bak hop çelik yelek buldum.
Araba geldi beyler beyler araba geldi.
Yemin et.
Vallahi geldi. Yukarıdan kaçıyor şu an. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk üç arabadan korktu. Yemin ediyorum üç arabadan korktu adam topuk yaptı. Abi bir araba daha geldi.
Arabalara mı atlayayım?
Bir araba daha geldi aşağıdan. Aşağıdan bir araba daha geldi. Bak şu an E N E N E N şeyden koordinatından.
Hadi gidelim biraz korku salalım.
S V A araba geldi, araba geldi arkamızda.
Aşağı gidin aşağı gidin.
Aa, ateş etti sana Recep.
Tamam aşağı git.
Bana niye vurdu?
Abi. Kemal abi. Soldan, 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 soldan.
Bana niye vurdu?
Ne oldu? Niye durdun?
Adam kaçıyor yanımdan. Görmüyor musun?
Adam aha, adam orada.
Kemal abi sen sen kanıyor sen kanıyorsun Kemal abi ha.
Patlatalım mı arabayı?
Yok abi, devam edin, oynayalım biz ya.
Aynen. İndi arabadan. İki kişiler indiler.
Gitme gitme Kemal.
Gitme gitme çok gitme gel. Öndeki
Gel Sefa gel gel. Sefa arabanı patlatma gel.
otuz mermim kaldı. Onlar eve girdi büyük ihtimal.
Evet evet, arabaları gitti.
Benim canım yüz ya, kanım yok.
Tamam abi, basıp gidelim ya.
Tamam hadi gidelim.
Onlar sıkışıyor biz.
Ara adam yukarıdan adam iniyor. Bakın.
Aa arabayı abi ar o tek şerefsizlere bak ya, olaya bak.
Başka araba buldular. Aha yukarıdan iki kişi geliyor.
Arabayla mı?
Yo ya ya.
Hayır ya ya.
Ben şu taşın arkasına saklanacağım.
Ağacın arkasına saklandı.
Abi arkadan gelenler vurursa?
Sıkalım şunlara ya.
Birini vurdum.
Tamam abi.
Diğerini kim vurdu?
Yo, bir kişi öldü zaten.
Aha orada orada. Bomba at.
Nerede abi? Ötekini de vurduk abi.
Vurdum.
Kanlarınızı kontrol edin abi. Arabaya atlayın.
Kanıyorum ben. Onları lootlamayalım mı?
Tamam abi. Abi hemen.
Bir dakika. A- Abi pompalı falan var ya. Niye öyle yapıyorsunuz?
Lootlayalım ya, öldürmüşüz iki adam.
İkisi de ağacın arkasında ölmedi mi?
Tactical var.
Kanamam durdu benim.
Abi ne güzel çatışmaydı be abi.
R var.
Kemal abinin arabası ip...
Ar mermisi bitti benim, ver.
Kemal abiye bak, moda girmiş. Ver. Mermi bitti. Mermi bitti, ben onu bana.
Yok oğlum, almış hepsini bu ya. Diğer adam nerede?
Tamam atıyorum. Gel. yirmi tane attım.
Tamam. Şimdi
Yalnız Recep de vurdu ha bu sefer.
Ha, attım yirmi tane. Arabam nerede lan?
Kemal abi senin araban iptal galiba abi. Kemal abi baksana duman ötüyor.
Niye?
Egzozdur o.
Duman ötüyor mu?
Egzozdur egzoz.
Duman tütüyor. Bir bak bakayım canın kaç. Hayır çünkü ayaküstü patlama, o yüzden dedim.
Gaz geliyor.
Arabanın yetmiş biri var ama duman çıkartıyor. Ben malzemelerini alayım size.
Gel gel. Yok abi zaten üç arabayız. Zaten yerimizi belli ediyoruz. Sana bırakıyorum yani. İstersen devam edebilirsin. Sıkıntı yok. <laughs> Araba uçtu ha.
Araba baka gitti.
<laughs>
Ben birinin arabasına geleyim ya.
Tamam sen bilirsin gel.
O zaman al arabanın benzinini, gel bu arabanın şoförü ol.
Bak o arabanın benzinini bıraktılar. Gidelim mi oraya? D, D altı.
Gel bu arabaya.
Aa güvenli bölgede değiliz lan. Güneye gitmemiz gerekiyor.
Arkadan gaz geliyor zaten, görmüyor musun?
Dur bir de şunun şeyine bakayım, aldık mı diye bir dakika.
S'ye gideceğiz, S'ye.
Yokmuş zaten.
O adamlar o evin içinde pustular ya. Onlara hiç dalma.
Hayır, araba alıp gitti onlar.
Araba varmış bahçede. Öteki araba pick-up'ı alıp gittiler.
Ha.
Hadi Sefa önden git de takip edelim.
S'ye, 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 S'ye.
Ne yapıyorsun hadi? Bak ne güzel oldu. Adamlar sizinle savaşırken ben arkadan gittim, rahat rahat vurdum adamı.
Birini de ben vurdum.
Ama sizle savaşıyorlardı zaten. Ben oradan uzun rahat rahat vurdum.
Üç arabayı görünce adamlar demişti yapacak bir şey yok.
Abi iki tane adam geldi. Bir tane arabalı grup geldi değil mi?
Ha.
Bizi de nereden görmüşler ya? Çok dikkat çekiyoruz abi. Burayı da hiç sevmiyorum. Yine istiyorsanız buraya tuzak kurabiliriz.
Bakalım bir D altı. Yok. Sınırdayız. Gaz gelecek.
Buradan geçer mi araba? Geçiyor.
S'ye gitmemiz lazım.
Gidiyoruz abi işte.
Şeyi eğil, tek tek şey olan var mı? İlaç şeyi technical.
Yok.
Yok, medical yok.
Ben bende var üç tane.
Bu sefer de hiçbir şey bulamadık.
Vereyim mi hepinize birer tane?
Aa olur.
Ha.
Durun burada. Durun.
Abi.
Vallahi var ya tabip gibisin. Recep tabip.
Vallahi.
İkisini de ben alayım da dur.
Al. Sefa diğerini de sen al.
Craftlarınızı da yapın. Şiret miret.
Arabadayken yapabiliyorsunuz.
Yok olmuyor araba.
Ben dal almışım dalı.
Oluyor oluyor. Craft oluyor.
Harbi olmuyor lan.
Oluyor lan, şiret yapıyorum işte, yaptım. Al şiret yaptım.
Ha, araba hareket ederken etmiyor işte de.
Ah.
Onu
yedi tane şey yapacağım. Gazlı bez. İsteyen varsa verebilirim.
Haydi.
Bende de sekiz tane var.
Tamam o zaman.
Bir Kemal.
Şu diğer arabadan aldığım Spark'ı da şu ağacın dibine atayım. Tamam.
Aa bende bir spark varmış. Neyse dursun abi.
Aynen bir tane dursun oğlum, hepsini atmayın lan.
D yedi. Güvenli bölgedeyiz, tamam.
Ya radyo istasyonunu hiç sevmiyorum ya.
Buraları hiç sevmiyorum. Sıfır sevgi.
<laughs> Nefret sonsuz.
<laughs> Sıfır sevgi. Yalnız Miklaus duruyor baksanıza.
Ha. Demek ki o bir yerlerde pustu. Araba vardı onda ya. Bakıyorsun biz ölüyoruz, adam birinci oluyor. Aa, olsun.
Neredesin Sefa?
Arkanızdayım ben. Sıkıntı yok. Ve ekonomi yapıyorum ya. Yokuş aşağı.
yirmi beş kişi kaldı, biri gazdan ölmüş.
Yok o şeyde öldü ya. İlk çatışmada öldü. Polis polislerle beraber.
Yok şimdi şimdi.
Şimdi şimdi diyor.
Ha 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 ben şey bizim elemanı diyorsun sandım. Gaza doğru gidiyoruz, ne iş?
Harbi ha, niye?
Şimdi şuradan bakarız ya. C yedi Cristiano Ronaldo. C yedi değil. O, o zaman bizim nereye? S'ye devam ha.
Dolaşalım, sıkıntı yok ya. Araba bol.
O sınırdayız. S'ye gideceğiz.
Ha, S, S, E, S, E değil mi?
Ormanda dolaşmak
Sadece S.
Bir şey söyleyeyim mi? beş kişi kalana kadar dolaşalım abi. beş on kişi kalana kadar.
değil mi? Biz öleceğimize başkaları ölsün.
Öyle geçen öyle öyle yapmıyor muyduk Kemal abi?
Evet.
Senle. Bomba düşmese. Şimdi size düşerse ben hayatta kalırım.
İki arabaya da kolay kolay göt edemezler yaklaşmaya.
Aynen öyle.
Of, orada acayip bir şey varmış lan.
Onu izleyeceğim bakalım. Ne yapacak Sefa? Aha durdu.
<laughs>
Oha bu ne lan?
Gel bu aşağıdan geçiş var, gel. Sağda ev var ama boş mu geçiyoruz? Aslında evde geçici olarak pusabilirmişiz.
Yok pusma değil de abi bakalım ya. Silaha da ihtiyacımız var yani.
Bir tur at. Hiç devam bekleme yapma. Sefa sen tur at. Ha bak.
Oo.
Abi yapma şu hareketi ya.
Lan!
Arabayı durdurdum oğlum ya.
<laughs>
Aa pompiş mermi. Aa keleş buldum.
O zaman ar mermilerini bize ver Kemal abi.
Niye alamıyorum ki ama ya? Çantam da var. Şunu atayım ya.
Ar mermilerini bize versene Kemal abi.
Ne atıyorsun? Bende iki tane pompalı var. İsteyene pompalı verebilirim.
Pompalı mermisi isterim.
O burada burada da var pompalı mermili her şey var burada.
Lan ne bereketli yermiş.
Keleşi de almışım ki of of of.
Ver bakayım ar mermisi at biraz. Shift'e basıp tutarsanız Hacı abiler mermini...
Arda da yirmi bir mermim var hacı zaten.
Tamam o zaman devam et.
Tamam keleş de buldum ben.
Benim R otuz tane mermim var ha, haberiniz olsun.
Al o zaman sana, ama bende de otuz tane var.
Tamam devam işte.
Bende de otuz.
İki tane pompalı var. Full onlar ama. O zaten ben pompalıyla olsun olsun.
Pompalı abi. Pompalı uzaktan bir işe yaramıyor. Arkadan basarsan herkesi öldürürsün.
Ben pompalıyla iş yaparım zaten.
Bir
Ben uzaktan
Yo yo.
dakika.
aim yapamıyorum.
C sekizdeyiz.
Zaten merak etme Hacı abi.
S E'ye gideceğiz. S E.
Son ana kadar bekleyeceğiz.
Lan. Gene bug mu oldu dedim gaza bir anda basınca.
Turbo ile kalkıyorum hacı.
<laughs> O kadar bol değil mi?
Bakayım mazotumuz ne durumda? Oo yeah, kırk tane de paket varmış.
Oh.
C sekiz.
Oğlum buralara bomba düşer ha şimdi. Çok açıktayız. Sağda konteyner var. Şey var. Karavan.
Şurada ev var ev.
O evde var. Solda ev var. Bir dakika. Lan uçak geçiyor üstümüzden. Çabuk Sefa hızlı ol.
Dur abi duracağım, hatta geri gideceğim.
Attı la bombayı. Biraz daha gitsek ölecekmişiz ha.
Düştü mü bombalar? Tam benim geçiş yönümdeymiş ya arkanızdan.
Onu diyorum ya sana.
Buraya bakıyorum. Burada tırrık var, tırrık.
Aa şey var. E, şey bomb silah.
Alın. Tamam hadi gidelim.
Benim Exos ateş atıyor ha.
Şu tişörtleri almıyorsunuz ama sonra yelekte yelek diyorsun.
Çelik yeleğim var mı benim ya? Var.
Dur bir dakika. Bir dakika dur. Şiret yapacağım.
D, D dokuzdayız lan, çok gitmişiz. Tamam bura ortası. Buraya pusu kuralım.
Hiç pusu kurmaklık yer değil ki.
Aa ileri şey atılmış sniper.
Keşke onu gidip alabilsek.
Gidelim çatışalım ya.
Diyorsun.
Aa uçak geliyor tam altımızdan, geri gel geri gel.
Lan geri gel geri gel. Ya da ileri git Sefa. İkisinden birisi.
O adam
Oo!
Sefa niye sağ sol yapmıyorsun?
Önümüzde adam var, önümüzde adam var, adam var.
adam var.
Hiç gitmeyin, gitmeyin ya da taşın orada inin.
Vur lan.
Yine atladınız var ya, yine atladınız.
Öldüm lan, öldüm öldüm.
Kaç kişi? Kaç kişi?
Araba, arabayla adamın içinden geçtim lan, içinden. Eve pusu kuracaktık işte ya.
Abi ben çok kötüyüm şu taramalıda ya.
Adamın içinden geçtim la ben.
Ulan bu ne?
Oğlum pusu kura bak benim.
Ulan bu ne ya? Bu ne ya? Böyle bir şey görmedim ya. Ya Ke-
Recep ölmedi mi la?
He.
Öldü ya. Ölmedi mi?
Öldüm, bizim eleman kaldı ya. Bekleyelim bakalım kaçıncı olacağız.
Yok be abi. Geçmiş olsun.
Niye oğlum, bekleyin ya. Ne olacak?
Kemal abi yine niye atladın adamlara? Biz bunları... Ya ben ikiye bastım abi. Pompalı ateş etmiyor.